Asıl sevmek yeteneğinin gerçek sahibine verilebilmesi tasavvuftur zaten. Tasavvufun tek tanımı budur. Gönül pusulasını asli Kâbesine yöneltmenin yolu. Tasavvuf.
Tekrar edebilir misin lütfen?
Gönül pusulasını asli kıblesine yani Kâbesine yöneltebilmenin yolu tasavvuftur.
Eyvallah. Eyvallah.
Sendeki sonsuz sevmek yeteneğini gerçek sahibine harcayabilmek, yöneltebilmek. Dünyanın en zor işi. En zor işi. Biraz tasavvufa gireceğiz. Aşk bahsi ya.
Tabii lütfen.
Tasavvuf, evet, tasavvuf nedir?
Çıkamayacağız hatta oradan. <laughs>
Tasavvuf büyüklerinden birinin ifadesine göre tasavvuf la ilahe illallah'tır. Kelime-i tevhiddir tasavvuf. İkiye bölüyoruz. Tasavvuf, bütün tasavvuf zaten baştan sona iki evreden ibaret. Bir la ilahe evresi, ikincisi de illallah evresidir. La ilahe ne demek? İlah yok. İllallah, Allah'tan başka. İlah yok ne demek? İçindeki bütün putları devir. Ondan başkası içinde yer etmesin. Gönlünde senin gayri siva sureti neyler? Layık mı bu kim Kabe'ye büthane desinler? Ve dünyanın en zor işi. Birinci evre kahır zehir dönemidir, çile dönemidir. Herkesin beceremeyeceği bir iştir. Milyonda bir gönüle ancak nasip olur. Mevlana Celaleddin Rumi'nin deyişine göre kaleleri fethetmekten daha zordur. Düşünün ki gözünüze Allah korusun bir kıymık batsa, onu oradan çıkarmak kolay bir şey mi? El bile yaklaşmaz. Yaklaşanı bırakmazsınız değil mi? Bir de içinize, kalbinize kadar işlemiş fani alakaları oradan temizlemek kolay mı? Onu oradan çıkarmak. Allah'tan başka hiçbir şeye yer bırakmamacasına kalbi temizlemek. La ilahe budur. Kalbi temizlerseniz, gönül dediğimiz yer bir tahttır ve tek kişiliktir. Gönüle sultan oturmalıdır. Ama biz saray soytarısını getirip oturtuyoruz. Orayı çöp tenekesine çeviriyoruz. Doldurmadığımız bir şey kalmıyor. Dolayısıyla sultan da gelmiyor. Temizlemeniz lazım. İşte o diyar diyar gezmeler, çilelere girmeler, ziyar, riyazetler, bin bir türlü kahır, zehir, ızdırap çekmelerin tek sebebi kalbi temizlemek. Yoksa Yunus Emre niye Anadolu'yu boş, baştan sona gezsin ki? Ticari bir gaye yok, bir şey yok. Ben yürürüm ilden ile, dost sorarım dilden dile. Gurbette halim kim bile, gel gör beni aşk neyledi. Niye geziyordu? Gezdim Urum ile Şam'ı, yukarı illeri kamu. Çok istedim bulamadım, şöyle garip bencileyim. Birinci evre, kısa geçiyorum. Da, öyle mi?
Uzun uzun da geçebiliriz hocam. Çok güzel. Buradan devam edelim. Böyle bitirebiliriz programı. <laughs>
Kiminin, herkesin ruhi bünyesine göre kalbi Allah'tan başka her şeyden temizleme evresi tasavvufun birinci evresidir ve la ilahe dönemidir. Burada çileye girerler veya terk-i vatan ederler, riyazetlere girerler. Aklımızın almadığı şeyler onlara teklif edilir. Kişiseldir, şahsidir, herkesi bağlamaz. Mesela Yunus Emre'ye, Tapduk Emre dedi ki terk-i vatan et, git gez, gurbeti yaşa.
Evet.
Kimsesizliği gör. Niye? Gurbet olmadan kurbet olmaz.
Gurbet olmadan yakınlık olmaz. Önce niye? İçerideki her şey bir temizlensin. Her şeyden uzak ol. Her şey fani. Bazen emrederler, git mezarlıkları gez. Her şey ölüyor. Herkes ölüyor. Allah Allah. Sevdiklerimiz ölecek öyle mi? Mesela bir anneyi düşünün. Bir annenin en sevdiği varlık yavrusudur değil mi? Bir anne yavrusunu sevip öperken, okşarken onun kabirdeki halini hiç aklına getirir mi? Aklına bile, hatta nedir? Ağzından yel alsın. Yel almayacak. Bir gün ağzından yel almayacak. Evet. Benim annem doksan altı yaşında. Söylediğim zaman kızar bana. Ölüm var. Allah korusun, olur mu öyle şey evladım? Ama Allah, anneciğim, Allah bir gün korumayacak.
Bir gün korumuyor.
Bir gün korumayacak.
Evet.
Ee, Allah gecinden versin. Sanki sen de, evet. deyince ecel ertelenir. <laughs> Olmaz öyle şey. Bunlar ağzımızda kabullenemediğimiz evet. şeylerdir. Mezarlıkları gez. Mezarlıkta yat kalk diye emir bile vardır. Ölüm var öyle.
Çok ilginç.
Tabii tabii. Sendeki sonsuz sevmek yeteneği hiçbir şeye değmiyor. O muhabbet ancak sahibine yöneltilir. Başka şeylere zayi etme. Dediğin şey ölüyor çünkü. Mezarlıklar nice Leylalarla doludur. Nice Leylalar doludur onlarla. Demek ki sevmek yeteneği değmeyecek olana, yakışmayacak, layık olmayacak olana harcanmamalıdır.
Burası oldukça mühim.
Asli, tabii asli sahibine yöneltilmelidir. Yönelttiğin zaman ne olur? Şimdi ikinci evreye geldik. İllallah o lafla anlatılmaz. Sultan teşrif eder. Onu sevmek neymiş? Tadarsın. Ve bunu tattıktan sonra ne olur? Ancak etkilerini görebiliyoruz ve işin edebiyatını yapıyoruz. Laf bizimki. Yani keşke bir nazar ehli bulabilseydim, bu programa getirseydim de tattırsaydı.
Estağfurullah. Bulduğumuz inancındayız efendim.
Onu, onu, onu sevmek ne demek?
<laughs>
Düşünün. Hep söylerim onu programlarda. İbrahim bin Ethem'e tacı, tahtı, sarayı cariyeleri elinin tersiyle ittiren neydi?
Evet.
Mansur'a kelleyi verdiren neydi? Mevlana'yı fırıl fırıl döndüren ve Yunus'a Anadolu'yu baştan sona gezdiren neydi? Bir şey tattılar ve bu tattıkları şeyle öyle çıldırdılar ki vazgeçmediği şey kalmadı bunların. Hani bazıları bilmeden konuşur ya efendim, e, tasavvuf bir lokma bir hırka. Hayır efendim, öyle bir şey yok. İnsanoğlu hiçbir şeyden vazgeçemez. Bir lezzeti bırakabilmen için daha büyüğünü bulmuş olman lazım. Yoksa imkansız. Anadolu'da eskiden vardı, hala öyle mi bilmiyorum. Küçük çocukları emzikten kesmek için bebekleri, anneleri sütten kesebilmek için bal tattırırlardı.
Ha.
Balı tattı mı sütü unutuyor çocuk.
Daha güzelini.
Benzetmemi anlatabildim mi?
<laughs> Evet, evet. Daha güzeline ulaştığı zaman
Evet, evet. Yoksa mümkün değil. İnsanoğlu alıştığı lezzeti bırakamaz. Düşünün, adam sultanlığı bırakmış. Padişahlığı bırakmış İbrahim bin Ethem.
ne kadar zor vazgeçilebilecek bir şey.
Evet, evet, padişahlığı bırakmış. Mansur kelleyi verdi.
Evet. Canından vazgeç.
Ha, bu kadar her şeyi niye bırakıyor? Bir şey buluyorlar. İşte o buldukları şeyin biz sadece lafını yapıyoruz.
Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyurur ki, tasavvufu lafla, kitap, sohbetle, kelimelerle ya da okuyarak anlamaya kalkışmak, içi bal dolu bir kavanozu dışından yalamaya benzer. Nefsin tabi dereceleri var.
Bir durum.
Büyüklerin bildirdiğine göre biz işin haritasına bakıyoruz. Haritaya bakmak başka, gitmek başka. <laughs> İşte en alt derecesi emmare nefis. Kötülüğü, haramı, yasağı isteyen. Bir üst derecesi levvame. Kötülük yapar ama pişman olur. Bu insanlığa yaklaşır.
Evet, evet.
Pişman olur. Keşke yapmasaydım der. Mülheme nefis radiye, en son derecesi mardiyedir. Allah'ın razı olduğu nefis. Ama öncesi radiyedir. Sen Allah'tan bir razı oldu ondan sonra.
Evet.
Her yaptığına eyvallah diyor musun? Şikayet etmiyor musun hiç?
Ediyor.
Her yaptığına baş, başla göz üzerine diyeceksin ki o razı olsun.
Evet.
Yani nefs o derecelere gelirse zaten Allah'ın sevdiği nefs oluyor. Ya eyyetühen nefsul mutmainne. Ayet. Ey tatmin olmuş nefis.
Evet.
Dön Rabbine, Rabbin senden, sen de Rabbinden razı olarak gir cennetime, gir salih kullarımın yanına.
İrci'i ila rabbi
Ayet böyledir. Bu ayetler gelince Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah ne kadar güzel ayetler. Deyince hadis, evet ya Ebu Bekir, sen ölürken melek bunları sana okuyacak. Hadis-i şerif. Şu şerefe bakın siz. Hazreti Ebu Bekir'e bunu söylüyor.
Yaşıyorken. Evet.
Sen yani melek sana geldiği zaman, ölüm meleği bunları okuya okuya gelecek. Gir, dön Rabbine. Rabbin senden, sen de Rabbinden razı. Şimdi ağzımızda pelesenk. Bir dua, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Birisi de bize, ya bir düşün bu bir kabul olsa. Allah razı olsun ne demek? O benden hoşnut. Alem ne ki?
Bir ömrün mahsulü yani. Bir ömür bunun için uğraşmış.
Evet. Alem harap olsun bana sen gül yeter. Yeter ki o bir kere razı olsun. Daha, daha ne isteriz biz?
Evet, evet.